Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Dogs'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Büyüme iksirini evet hep unutuyorum. Neyse büyüdü bu. Şurada bir büyüme iksiri var. Ona hemen. <laughs> Ee, neydi? Grow. Şudur herhalde değil mi? Grow Up Potion. Evet. Instant. Pırt. Hiçbir şey dediğim malzemesi. Veriyorsun büyüyor direkt. Mal gibi bekliyorum ben. Ay ay bir önceki modda zaten şettirmiştik. Onun dışında ee, Ancient Prime'lara geçmeden önce modda genellikle hayvan keseceğin veya farm atacağın şeyler Manticore Fire ve Ice. Fire'ı evolve'lamak biraz daha tuzlu. Phoenix kesmeni istediği için o yüzden kitaptan bakıp Manticore'u Ice'a evolve'layabilirsin diye gidiyor. Ee, Ferox'tan uzak dur diyen var. Fatman Launcher diye bir şey varmış. Onunla atılıyormuş nükleer. Ha bu arada oğlum bayağı yine yayına döndü. Cemcik elli lira için teşekkürler. Her üzüldüğümde seni izler keyfim yerine gelir abim. İyi ki varsın. Yıllardır izlemekten asla bıkmadığım tek kanalsın. Sağ ol, var ol, geçmiş olsun hacı. Eyvallah sağ ol. Kesene bereket. Teşekkürler. Manticore ayakkabı yüzde on beş hız veriyormuş. Mega King Kong veyahut da Mega Electro Horus'tan düşüyormuş. Manticore eldiven Mega Piticus'tan düşüyormuş. yüzde yirmi beş hayvan hasarı. Aslında bu iyi. Manticore kafalık yüzde yirmi beş hayvan canı ve artı yüzde beş yüz torpor Mega Zombie Wyvern'dan düşüyormuş. Ee, Manticore pantolon hayvandan tüm ateş buz etkilerini temizler. Yani ateş tut yemiyorsun galiba. Şeyin, e, kitinin chest'i vardı. Ateş yemiyorduk. Belki buz da vardır onda. Emin değilim. Neyse bu Mega Dragon'dan düşüyor. Manticore göğüslük yüzde yirmi beş hayvan defansı. Mega Manticore'dan düşüyor. Bunları neden söyledim? En ufak fikrim yok çünkü hepsi mega. Yani şu an megalara bulaşacak değil. <laughs> Onlara hiç bulaşmayalım ya. Ha şöyle reis otuz beş dakika yolla demiş. Eren Porsuk yirmi lira atmış. Eyvallah sağ olasın. <laughs> Oğlum harbi yayın olayına benzettik burayı da. Ve Arif Gündüz yüz lira atmış. Seviliyorsun abi demiş. Maşallah sağ olun. Kesenize bereket. Onlara hemen video ayıp olmasın. D K K ne demek bilmiyorum da Mogosius on yedi D K K atmış. D K K ne? Bakarım sonra. Eyvallah sağ olasın. Vallahi son saniyeye kadar da bekliyorum. Saat dokuz kırk, bugün on ikiye yetişmez. Bir önceki bölüm yetişmedi. Bunu da yetişeceğini sanmıyorum. Hayırlısı bakalım. Maalesef şuna bulaşamadım. Haritayı resetledim. Onu bekliyorum özellikle zaten. İyice her şey çıksın diye. Omzumda Doedicurus, altımda tier ikili şey olduğu sürece sıkıntı olmayacak gibi. Manticore belli oranda. Ama zaten hani mod yavaş ilerlediği için yapacak bir şey yok. Bu şekilde gidecek. Şunu alayım artık. Bunu yemeği ver. Sana zahmet olacak. Allah Allah. Yedin yiyeceğin kadar. Şunu hemen levelini... Aha.
Ha? Hocam hayırdır? Bir dakika şuradan onu da yollamasın. Şöyle bir, bir dışarı gelir misin kardeşim, seninle bir konuşalım. Herhalde hitbox'ı dışarıda bunun. Oğlum Allah canını almaya yukarıda yazıyor. Bu hatayı niye sürekli yapıyorum ben ya? Çok pardon ya. Vallahi uf. Ufak çaplı insanlara sinir krizi geçirdiğim için çok özür diliyorum. Unuttum, bunu yedirecektim buna. Yukarıda da söylüyor yani oyun. Kardeşim diyor sen buna binemen. Ee, tamam yedirdik artık. Tamam tamam bitti. Her şey bitti. Allah Allah. Ha artık şunu göstermeyi de unuttum. Great X P Elixir. Aslında şuraya X P yazsam da hepsi çıksa ya. Yani ben de sonradan gördüm ya onları. X P yazınca sadece bu yıl çıkıyormuş. İlginç. Çıkıyor. Sağdan soldan çıkıyor. Her şey yolunda. Buyurun. Abimizin iki yüz K yaptı meltini. Ee, şöyle bir tane şöyle bir tane yedirsem gerisini doldurur. Ha? Ya doldurmaz. Oğlum yanlış potları mı çekiyorum ben? Yo, yüzde yirmi beş tamam. Heh tamam. Olabilir. Bakalım bu bebek neler? Onunla bakma. Onunla bakma ya. O ne o? Emin değilim. Dırstım. Ürktüm. Yalnız seni lanet olası resetledin mi hızını ya? üç yüz yetmiş beş yazdı gördüm, resetlemedi başta. Ah, yok abi hızlı olmaz bu iş. Pot reseti var mıydı onda? O neydi abi, buraya gelmiyorsun değil mi ya? İnşallah gelmiyor. Adamı tribe sokma. Yok artık Mind Wipe'ı kes ya. beş yüz tane balık eti ne ya? Hayır, normal Mind Wipe tonic istiyor zaten. Ee, just normal Mind Wipe which can be used on human and dinos will also reset harvesting levels on vanilla. Ha, Moschops'un falan ekstra şeyleri var ya. Ya ona gerek yok ki bana. Harbiden normal Mind Wipe niye yapmıyorum ki? Şeyi kurmuştum ben. Onu gösterdim mi? Bu, bu, bundan kurdum. <sighs> Videoda mı kurdum onu da hatırlamıyorum. Bir dakika lan. Normal Mind Wipe hayvanlarda işe yarıyor muydu? Hayır. O zaman biz beş yüz tane balık pişirmeye başlayalım. beş yüz tane balığım yok ama. Mükemmel. Manticore'la ilk yapacağım işim balık avlam. Manticore'la yapmaya gerek var mı? Suda. Hı. Sen ne yapalım? Omzumda çamış da yok değil mi? Yok. Tamam, gerek de yok zaten. Abi o ne ya? Orada dolanıyor manyak manyak. Sen kimsin? O ne oğlum? Harbiden kanatları falan bir acayip onun.
Ne abi o? İlginç yani o, o. Overlord olabilir mi? Mükemmel. Kapımın önünde dolaşıyor herif ya. O kadar yakın olduğunu sanmıyorum ama. Sadece çok büyük. Ya hocam şunlardan bir fall damage çıkarsan yani ne kadar mübarek bir iş yapacaksın. Çok boş iş değil mi şuna fall damage ya? Yazık günah ya. Ne gereği var? Buna fall damage. Ayıptır ya. Kanadı da var ama bunun. Uçabilir de. Belli oranda. En azından süzülebilir. Hadi tamam, uçma büyük kelime oluyor da. Süzülebilir. Su kenarı belli oranda tehlikeli. Apex'te beş K mı health'i var? Apex'te Pithecus. Aa, bu normal goril. Normal goril aldık mı? Gerçekten hatırlamıyorum abi. Çok fazla şeyim öldü. Emin değilim ne aldım ne almadım. Neyse ben balığa geldim ya. Aha iki dakikada hallediyorum siz. Amaç bu. beş yüz tane balık da nedir ya? Bir mine wipe'da bir yanlış tıkladım diye. Bu goril bana bir şey verir mi? beş K health'i var oğlum, bir şey yok. Umarım bug değildir. Umarım bug değildir. İnşallah bug değildir. Ben geldim. Yok değil, bug değil, bug değil. Sıkıntı yok yani. Dodorex'in üşüdüğünü iddia edenler var. Tüylerle üşümez bu ya. Niye titriyor bilmiyorum. Değişik titriyor arkadaş. Sabaha kadar pişir kardeşim. Bu Apex Manticore'un bir de X olmasından biraz. Yani bir önceki X'ti galiba da. O zaman Doedicurus omzunda yoktu. Artı statların bu kadar yüksek değildi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bu en az Dragon kadar iş yapar gibi geliyor bana. Bunun alev üfleyenini gördüm. Galiba Fire olanı. X'li aynen. Enhanced Saddle istiyor onun için. Galiba ondan bir tane kesmemiz gerekecek o iş için. Eğer kesebilirsek. Bilmiyorum. Şu balıklar bir pişsin de. Şimdi bazı ilginç bilgilere daha yorumlardan gidiyorum. Ki bu arada maşallah beş yüz tane balık pişirmek bayağı zaman aldı. Ee, Prime'lar bazı Apex'ler ya da Vanilla boss'lar. Arge, Pygmy, Manticore falan. Çiftleştirmek için ikisinin için içine Prime Heart ya da Apex Heart atıp çiftleştirmen lazım diyenler var. Ama ilk başta çoğaltmaya bak. Yani tarla şu an hala uğraşıyoruz. Bir sonrakinde şey yapmaya geçeceğim. Ama bu aldığımız itemlardan hangisi ne kadar çoğalır bilmiyorum.
Ee, Legendary Spawning için Apex Rex Heart'ı mesela. Bu tarz şeyler herhalde kullanılıyormuş da bunların hangisi çoğaltılabilecek ondan emin değilim ya. Deneyeceğiz. Yani o çoğaltma işine geçtiğimiz zaman da bir nevi şeyimiz belli olacak. Onun dışında şu dürbünle belki e, unique'ler belli olur diyen var. Unique'lerin ismi farklı oldu, ol, oluyor diyen var ama o isim farklı olan bir unique ayrı unique. Bir de anladığım kadarıyla eğer varsa şu arkadaşların mesela direkt unique'i varmış. Ya bunun ismi niye öyle kaldı kardeşim? Neyse. Oha. Ha, yumurta şeyini kapattım lan. Ondan burada biraz çoğaldı. Biraz mı? Oho, dağlar dağlar, bu ne lan? Dağlar yani bayağı dağlar. Neyse. Deneyeceğim. Bakalım yani eğer böyle bir şey var. Kesin bir şey söyleyebilen de yok. Ondan bir şey diyemiyoruz. Manticore Evolve yap. Ice veya Fire malzemen neye yeterse alev falan üflüyordu. Ama Tier üç saddle gerekiyor muydu tam hatırlamıyorum. Gerekiyordu. Sıkıntı orada zaten. Bu arkadaş o şu an özel büyüsünü yapamıyor demek evrimleştirdiğinde üfleyemeyeceği anlamına da gelmiyor olabilir ha. O da bir ayrı konu. Yani ee, Manticore'la alakalı ya kardeşim isimleri de farklı, ben buldum bir şeyler ya. Evrimleştirme olayıyla alakalı da bunları başka yere mi koysaydık ya? Ne bulduğumu da hatırlamıyorum. Var bazı şeyler. Use for Legendary yok o değil. Evrimleştirmeye yarar diyen Use for Prime Fire Manticore Evolve. Ya bu direkt içine koyup da evrimleştireceğim bir şey değil herhalde, değil mi? Oğlum bir çıkıyormuş bizi öldürüyormuş falan. Yok öyle bir şey değil ya. Üf, kitapta okumadığım yer mi kaldı benim, anlamadım ki ya. Vallahi anlamadım yani. Tıklamadığım bir yer mi var acaba? Pygmy Evolve, Prime Summoning Request, Enchanted Armor Info deyince şeylere geçiyor. Bu armorlara geçiyor. Mordan mı gir? Mor. Morda genelde bir bok olmaz ya. Alpha Manticore, Manticore Fire Ice. Eee, tam da bendeki alfa değil ki. Obtain a Manticore Request Patient. You must locate the fertilizer egg. Bulduk. Ee, yumurta bulman lazım. Sabır gerekiyor falan filan diyor. Binmek için Prime Kibble. Onda da Prime Wild Dino'lardan buluyorsun. Hallettik. Ee, yuva her yerde oluşabilir. Üstünde Manticore uçuyorsa. Etrafı dolaş, yumurtayı bul. Manticore'un olduğu yere in.
Tamam. First Light Extra Holy Prime'la Female Manticore. Hallettik. Aa, Female Manticore'u bayılttığın zaman Holy Prime veriyormuş. Öldürdüğün zaman bir bok vermiyormuş. İlginç. Tamam da bu zaten benim bildiğim şeyler. Alpha Manticore o zaman bizdeki herhalde. Ancient Prime Manticore will require specific heart and Mega Manticore Stinger to be used as Transmute Shrine. Dur abi, Ancient'a kayma şimdi. Şuna tıklıyorum o zaman. Manticore X'in inventory'sinden her şeyi kaldır. Press C X for special attack. Şu an yapamıyoruz onu. C yapabiliyoruz da X yapamıyoruz. Ee, aşağıdaki itemları içine koy, X'e bas. Bin, bindiğin zaman. Ha, yumurta düşüyormuş, ondan büyütüyorsun. Evolve into Fire Apex Manticore Y. iki X Fire Wyvern Talon. Ben bunun fotoğrafını çekeyim. Ee, bize Fire mı gerekiyor? Yani? Dur bakayım. Şöyle bir... Yani kısacası iki Fire Wyvern Talon, üç tane Apex Dragon Stone, bir tane Apex Dragon Head, bir tane Prime Phoenix Head. Tahmin ediyorum hepsi yok. Note, Talons from Fire and Lightning Wyvern are not vanilla types. Pek benzemiyordu zaten. Must have Manticore Enchantment part to use X attack. Ebeninki. Onu nereden bulacağım? Found on Wild Primes and Apex Manticore X. Yani Prime'lardan veyahut da en normal Manticore X'ten bulmam gerekiyor. Allah koruyor yarabbim. Tamam, bunu, bunu bu şekilde halledebilirim. Neler var elimde onlara bir bakayım da ben ilk başta listede. Ya o zaman bir nevi yolumuz belli oldu. Buyurun. Şimdi ee, bunu istemiyor, pardon, kafa karıştırma. Onu bir öncekinde almıştım. Şunu salla. Bu arkadaştan iki tane gerekiyor. Bir tane var. Bu arkadaştan üç tane gerekiyor. iki tane var. Bu arkadaştan bir gerekiyor. Bir tane var. Bir de Phoenix. Yani kısacası benim Fire Wyvern kesmem lazım. Bir tane daha bundan bulmak gerekiyor. Ee, Dragon kesmem lazım. Bir tane daha bulmak gerekiyor. Phoenix kesmem lazım. Bir tane de onun kafası gerekiyor. Artı herhangi bir vahşiden veyahut Manticore'un kendisinden, normal X'lerden X hata için enchantment hayırlısı abi, bakacağız. Bakacağız. Biz neredeydik? Bu tabi bitmiştir artık yani. Mind Wipe. Ver kardeşim şunu. Ku merhaba. Allah'ım Forge'daki gibi şuna elektrik tutasım geldi şu anda. Bilmeyenler için elektrik sopası var. Tuttuğun zaman şeyleri crafting station'ları hızlandırıyor.
Ve bam. Tamamız. Oldu. Bak şimdi moment'i bir oturtalım da. üç yüz yetmiş beşi okudum ben ama orada. Şu an sıfırlanmıyorsun değil mi? Sıfırlanmadığından emin olalım da. İşte biraz hızlandı. üç yüz yetmiş beş. Sıfırlanmıyor. Health'i ben yine iki yüz K yapıyorum abi ya. Hayatta kalması önemli. Gözünü seveyim artık yani. Bak moment yine gitti. Neden? Abi üç yüz üç yüz yetmiş beş, bak bu sefer üç yüz yetmiş beş yaptı. Yine gidecek. İzleyin. Başka stata verdiğim an gidiyor. Mini damage gidiyor. üç yüz elli sekizde kalsın. Başka stata verdim. Diyorum size bir... O ne lan? Speed over ne? Bu sefer gitmiyor galiba. üç yüz elli sekize gitmiyor. Sıkıntı yok. Ama health'imiz gitti tabi. iki yüz K health'i mi acaba çok görüyor ya? Yok. Düzgün çalıştığından emin olayım da. Tekrar beş yüz balık. Hoş bin tane balık pişiriyorum şu anda da. Tekrar beş yüz balık beklemek istemiyorum. Galiba tamamız inşallah. Ee, sekiz. Tamam gibiyiz. Hacı abi gelme bu tarafa ya. Bilmiyorum, saldırıp saldıracağımdan emin değilim ama. Last location. Aa, last location suydu suydu suydu. Der der der. Aa, yo su değildi lan. Sudan çıkmış. Çıkmıştım sudan. Gorili kestim sahilde. Blue Obelisk bizim buradaki zaten. <laughs> Aman gözünü sevdiğim. Aa bir saniye omzuma şeyi alayım. Yusuf Yusuf. Selamünaleyküm, videonun başında ölüyor sonra göt gibi kalıyorum. Bütün hazırlığı yapmışım etmişim. Hoş videonun başında sayılmam. Ama yani sonuç olarak cart diye kalıyorsun. Ben ayarlıyorum her şeyi falan. Lan diyorum şöyle yaparız böyle yaparız. Zıbam. Red Obelisk. Işınlandığım gibi uçuyorum. Uç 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 uç. Normal normal uç uç uç. Oha gözüme girdin. Ee, Wyvern, Dragon, Phoenix. Phoenix'de hiç kesmedim ha. Ne olur ne olmaz en ufak fikrim yok. Neyse bu arkadaşın daha ne vurduğuna bakmadık ya. Doğru. Ee, C'si önemli ya aslında. Çok güzel. Havadayken C atmıyor. Mükemmel. Yerdeyken atıyor. Ne vuracak ya.
Hiçbir şey. iki K. Hmm, seri büyük hayvana vursa belki. Bayağı seri vurabiliyorum o. Şeyin üflemesi gibi. Vallahi bu haliyle aslında bunu pek dışarı çıkartasım gelmiyor. Çok bir halt edecek gibi gözükmüyor. Şu su içine de bir bakalım da bununla. Abi şöyle bir yerdeydim. Üzerinden attı beni ya. Ha? Ha? Attı. Attı ya. Atabiliyormuş ama bayağı içine girdim yani. Dragon'da ben suya dokunduğuma hiç inanmıyorum arkadaş. O kadar hitbox bozuk olmaz. Bayağı fisandaydım. Ona felaket takıldım ben. Bir de yoldan da çok şaşmayalım. Şimdi reset dedim. Resetlememin sebebi var. Öncelikle Daedon mu? Allah'ım. Lich'ler var. Neredesin lan? Dur bakayım. Müsait bir yerdeyse arkadaşı bir şey ettirelim. Bu ne? Ona değil. Ona değil. Ha, Titan bu muymuş? on bir milyon aga. Oo. Ne diyorsun ya? Yapma yapma. Gözünü sevdiğim yapma. Uç uç ya. Of. Mal gibi duruyor yerinde. Al işte. Uçamıyoruz değil mi? Mükemmel. Ne oldu şimdi burada? Ananı yani. Of. Ne oldu abi burada? Ha bu kadar basit olmamalı ya. Bu kadar uğraşı bu kadar basit gitmemeli ya. Bu kadar uğraşı bu kadar basit gitmemeli abi bir oyunda. Ben büyük ihtimalle salarım bu işi ya. <laughs> Vallahi da baydı ya. Hakikaten baydım ya. Yine yüzde yüz büyük konuşmak istemiyorum. Millet gazlıyor. Şöyle yaparsın böyle yaparsın falan diye de. Yoruldum abi, vallahi yoruldum. Yani yapabileceğim çok bir şey yok gibi geliyor bana bu işte. Abi çok vakit alıyor yani. Uğraş uğraş uğraş. Ufacık bir şey oluyor. Her şey gidiyor. Al, omzumdaki Doedicurus bile tek başına gitti. Manticore gitti. Ona eğer yap. Gitti, her şey gitti yani şu anda. Tamamen donumuza kadar aldılar. Niye? O Titan mı? Yok. Dino dedi. Bu arada Manticore da sonradan öldü. Yine millet Manticore ölmedi falan diyecek. Okuyalım. Tribes, tribe member was killed by a Mega Dinopithecus X. bin iki yüz elli level. Bayılttı direkt abi. Hiçbir şey anlamadım ki. Your Apex Doedicurus Pygmy was killed by a Mega Dinopithecus. Your Apex Manticore Kill baya mega Dinopithecus. Çat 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 çat. Öldü bitti gitti. Geçmiş olsun. Ben bundan sonra base'imde takılıp tarla işleriyle ilgileneceğim. Çiftçi olacağım. Emekli oluyorum arkadaş. Yani. Hakikaten şu an salarım büyük ihtimalle ya. yüzde doksan dokuz oldu yani o. Her seferinde sabrediyorum. Elim gitmiyor oğlum oyuna. Sabah saat on çeyrek. on ikide paylaşılacak video bu. Zorla son saniye oğlum çek diye zorluyorum kendimi. Bilmiyorum. Bir sonraki şey gününe büyük ihtimalle beklemeyin artık da belki bir iki gün daha araya sokarsam, biraz daha nefes alırsam belki belki bir cesaret bulurum da oynarım ama kuvvetle muhtemel. Aşağıdan olabilecek bir mod önerisine ben kayarım gibi geliyor bana. Baydı yani bu da. Ne bu ya? Biraz da hak verirsiniz. Eyvallah anlıyorum. Zor bir şekilde gitmesini anlarım. Ama bu zor değil. Tamamen eziyet oğlum. Keyifli kısmı kalmadı yani. Bir saniyelik bir şey görmediğim bile. Dinopithecus o şey değil değil mi? Örümcek değildi o. O değildi. Başka bir tanesi. Çat bayılttı. Çat kaçamadım. Direkt öldüm. Bitti gitti. Yapabilecek hiçbir şeyin yok. Bilmem kaç saatlik uğraşın. Silindi gitti. Benden bu kadar. Büyük ihtimalle. Hayırlısı diyelim. Neyse efendim. Bu da muhtemelen kısa olur kese biçe. Küfür etmedim ama. Sesimi kapattım. Yani onu sonradan editle kapatmadım. Ben sövüyordum. Sustum. Bölümde o kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.